Fatih Avanos'la konuşacağız. İşte Ermenistan'da bugün Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü liderleri bir araya geliyorlar. Putin ve Paşinyan da bir araya gelecek ama Bakü'de Fatih Avanos bakalım bize neler diyecek. Çünkü Rusya Devlet Başkanı Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'i aradı. Onlar ne konuştular? Senden alalım ayrıntıları.
Evet, bu önemli zirve öncesi Rusya Devlet Başkanı Putin özellikle hem İlham Aliyev'den hem de zirve kapsamında Paşinyan'la bir araya gelecekti. Gelme öncesinde de bölgedeki son durumu, Azerbaycan'ın taleplerini bir kez daha dinledi. Özellikle on Kasım mutabakatında Azerbaycan'ın Ermenistan tarafının kabul ettiği o maddeler vardı. Ermenistan'ın sorumluluk alması gereken maddeler vardı. Bununla ilişkin Azerbaycan'ın rahatsızlıklarını Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e ilettiğini ifade edelim ve yine görüşmede iki bin otuz bir Ekim iki bin yirmi ikide Soçi'de varılan anlaşmalar vardı. Üç ülkenin de üst düzey daha önce yapmış olduğu görüşmelerden devam eden çalışmalar vardı ve yine pratikte uygulanmayan konular vardı. Buna ilişkin özellikle Azerbaycan-Ermenistan sınırında güvenliğin sağlanması, sınırların iki ülke tarafından birbirinin toprak bütünlüğüne saygı duyacak şekilde belirlenmesi ve yine diğer taraftan da bir barış anlaşması imzalanması. Azerbaycan tarafı iki gün önce daha en son e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de dile getirdiği gibi bir barış anlaşması çağrısında bulunmuş. Bölgede artık e, bu anlaşmazlıklar bitsin, noktalansın e, talebi vardı. Bunlar da Rusya Devlet Başkanı'na iletildi. Ancak e, Azerbaycan tarafı barış anlaşmasına ilişkin taleplerini hatırlatırken Ermenistan'ın iki yıl süren bu sürümcemede kalan e, süreçte barış anlaşmasını imzalamadığı bir ortamda böylesine önemli bir zirve öncesi son dönemde ateşkes ihlallerini de arttırdığını görüyoruz. Özellikle son yirmi dört saatteki ateşkes ihlalleri oldukça dikkat çekiciydi. Çünkü altının üzerinde şehirde aralarında Kelbecer'in, Hocavend'in, Hocalı'nın, Şuşa'nın, Terter'in bulunduğu noktalar, savaşın da en yine o e, çetin geçtiği noktalarda yine ateşkes ihlalleri olduğunu görüyoruz. Tabii burada dikkat çekici unsur Rus barış güçlerinin geçici olarak konumlandığı noktalarda bu ateşkes ihlallerinin artması da tabii ki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le yine Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki görüşmede ele alınan konular arasındaydı. Ve dünkü ateşkes ihlalleri sonrası Azerbaycan Savunma Bakanlığı bölgede misliyle aslında karşılık verildiğini ve tedbirlerinde artırıldığını ifade etmişti. Bir önemli e, görüşme de dün Azerbaycan ve İsrail arasında gerçekleşmişti. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev aradı. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Filistin'de temsilcilik, İsrail'de de bir büyükelçilik açma kararı almıştı. Bu anlamda Herzog da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e Özellikle bu söz konusu karar, otuz yılın ardından gelen bu karar sonrası teşekkürlerini bildirdi ve Azerbaycan'ın İsrail için önemli bir dost ve müttefik, stratejik ortak olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de görüşmede yine teşekkürlerini iletti ve İsrail'de Azerbaycan Büyükelçiliği'nin açılması kararının iki ülke arasındaki dostluk ve ilişkilerinin daha da güçleneceğini, ilişkilerin daha da ileriye taşınacağını ifade ettiğini ifade söyleyelim. E, başkent Bakü'de son notlarda bu şekilde sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Azerbaycan'da gelişmeler böyle.